Yok sen de yok.
Kız.
Evet.
Olsun.
Yok bir şey yok.
Ne
Telefona girdim YouTube Shorts'a, kaydırdım indim, geldi bir daha, onun adı Mete Kayagil. İzlemeden geçtim onu
Neresi böyle ben
Shorts'tan çıktım girdim YouTube'a, geldi yine Kaiser etti merhaba, tarihten geldin buralara. Konsept değiştirip attın sağa sola. Ey George versene borç, olmaz Michael bende de yok. Ağır değişik kara şimşek, arabanın lastiği çok gevşek. Şimdi sıra sana geldi Eren. Tuvalete başlayıp değiştin hemen. Nerede o eski videoların? Modası geçti old videoların. Lafı bitirmeden geldi Eagle. Sana söz yok, sen Shorts'ta takıl. Arda mı yoksa Kenan mı? Bilemedim yoksa falan mı? Yorumlarda en çok yazan mı? Olur o zaman ha? Tamamdır. Hey George versene borç. Olmaz Michael bende de yok. Ağır eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Neredesin Lord Ensel? Demek isterdim lafı bitirmeden. İki yıldır atmadım bir video. Zor muydu on dakikalık bir video? Burası sana göre bir yer değil. Haydi sen bir git gez gel. Korku oyunu sardı mı baldi? Dikkat et çaldırma kanalı. Haydi Sempatiko'ya geldiyse bu akan sözler. Kayagil'le attığı V S'yi bir görsen. V S'yi de aldı. Aldı kral tacı. Son olarak sıra sana geldi Las. Sana diss yok. Seni seviyorum Haylas. En sonuncusu da Berat Ali. Kuzey Yılmaz'dan yedin disi. Ama hala uyudun robot gibi. Senle video çekilmez yani. Hey George versene borç. Olmaz Michael bende de yok.
Buradan direkt Antep'e gidersin. Bayram.
Ey George versene borç.
Bayram günü buradan Antep'e mi Arabaya
Olmaz Michael bende de yok. Ağır değişik kara şimşek.
İki arkaya gideceğiz, arkaya gideceğiz, iki arkaya gideceğiz.
Arabanın lastiği çok gevşek. Domates biber patlıcan. Bu ne biçim lahana damı üstünde saksan.
Bayram.
Bu ne biçim lacivert.
Gelecek mi oraya?